Evet, abi çekesmi ya. Kardeş, dedem mi? Yok, dedem değil, dedem sayılır ama. Öyle mi? Kaç yaşındasın amca? Kaç yaşındasın amca? 84. 84. Amca, 84 yaşında mısın? 85. İsmin ne dayı? Hüseyin. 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 Amca, bu yaşta bu kadar zor buralara Hüseyin. niye geldin? Hüseyin Bayraktar. Zor değil mi buralara bayraktar gelmek? Bayraktar Olur da. Bayraktar olur da gelmez mi ya? İşte bak. Erdoğan'a destek vermeye mi geldin Cumhurbaşkanı'na? Evet, evet. Bu yaşta? Evet bu yaşta. Eyvallah. Ömrümü de ona ya. veririm yani. Eyvallah dayım ya. Öyle. Ömrünü mü verirsin? Ömrümü de veririm. Helal olsun sana dayım ya. Öyle. Selamun Aleyküm. Selamun Aleyküm. Aleyküm Ya Hüseyin amca, seni bu merdivenlerde yürütenlerden pazar günü bir hesap sormamız lazım. Biz bunları benim böyle Hüseyin amcalarımı yaya yürütsünler diye yapmadık ki. Evet, Hüseyin amcaları yaya yürütsünler diye yapmadık. Merve amcın niye çalıştırıyorlar <laughs> Kızım, Kızım işte ben şimdi telefonda konuşuyorum. Ne kadar bağıracağım? <laughs> Hüseyin amca yaş kaç? 85. 85. 37. Maşallah. Ama bayağı diri gözüküyorsun. Her ne kadar onlar seni o yürüyen merdivenlerden çıkarmadıysalar da sen yine de o merdivenlerden çıkmasını becerdin, başardın. Kaç çocuk var? Maşallah, maşallah. İle kenep gençleri sormaya gidiyoruz. Evet. Maşallah. Geçti evet. de ne iş yapıyorlar? Bize şimdi hafta sonuna kadar çok daha dualar et. Dualarımız gerek. Allah razı olsun. Zonguldak neresindensin? Allah, Allah senin başından eksik etmesin. Amin. Zonguldak neresindensin? Sağ ol. Zonguldak neresindensin? Ha, Karadeniz yerinde. Evet, evet, evet. Sana saygılar sunuyorum. Rabbim yar yardımcımız olsun. Sen şimdi İstanbul'da nerede oturuyorsun? Şu seçimi bir atlatalım hayırlısıyla inşallah. Ondan sonra buluşuruz. inşallah, İnşallah. i̇nşallah. <laughs> çok ucuza gitmiyor mu? <laughs> ya senin çocuklar şöyle... Allah razı olsun. Allah razı olsun. <laughs> Daha çok şeyler yapacağız inşallah. Sizin maalesef Zonguldak'taki Filyos'ta yaptıklarımız. Bizim benzin recimiz neydi? O gün onlara de hiç bunları kaptediyordum. Demek çamışmamışlar. Abi Allah razı olsun. Çamcı da çalışatlat da yok ha. Maalesef. Halledeceğiz inşallah. Şu pazarı bir atlatalım. Sağ olun, sağ olun. Hayırlı geceler diliyorum. Sağ ol, çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Allah a, Allah a, Allah a. Sağ ol. Sağ ol. Allah a, Allah a, Allah a. Amin, amin.